Ne yapayım vallahi, fabrikanın önündeyiz kardeş.
İbrahim abi, hadi İbrahim abi.
Denizciler Birliği Deniz Nakliyatı ve Ticaret AŞ, Denbirport Liman Tesisi çalışanlarıyız. İlgili şirket, Gübretaş'a ait olan Sarıseki tesislerini 2007 yılı Mayıs ayında 2015 Nisan ayına kadar 8 yıl bir fiil işletmiştir. Denbirport yönetimi bölgede uluslararası projelere imza atmak adına bölgeye gelmiş. Ancak Gübretaş ile yapmış olduğu 35 yıllık işletme hakkı devir sözleşmesinde yer alan yükümlülükleri yerine getirmemiştir. Bundan dolayı da Gübretaş Denbirport'un sözleşmesini tek taraflı feshetmiştir. Denbirport arada geçen zaman zarfında burayı işletmeye devam etmiş ve tek taraflı fesih olduğunu belirterek konuyu yargıya taşımıştır. Yargıdaki bu davada Gübretaş'ın lehine sonuçlanmış, Gübretaş cebri icra yolu ile 2015 Nisan ayında Denbirport'u tesisten tahliye etmiştir. Tahliye işlemi bir ay aşkın süredir devam etmektedir. Bu sırada Denbirport yönetimi çalışanlarıma durumun düzeleceğini, hukukun devam ettiğini, bundan dolayı da çalışanların mağdur olmayacağını beyan etmiş. Ancak 26 Mayıs 2015 tarihinde arkamızda gördüğünüz güvenlik kulübesine tesis müdürü aracılığıyla bıraktığı yazıda çalışanlarına ücretsiz izin talep etmiştir. Burada çalışanların geriye dönük maaş, sigorta, kıdem tazminatı gibi diğer sosyal hakların ne olacağı konusunda bir açıklama yapmamıştır. Biz çalışanlar bu süreçte Denbirport yönetiminden karşımızda muhatap bulamadık. 8 yılı aşkın süredir özveriyle liman işletmeciliği gibi ağır ve tehlikeli bir işte çalışan bizler mağdur edilmiş bulunmaktayız. Çalışanlar olarak haklarımızın ödenmesinden başka bu şirketten herhangi bir talebimiz bulunmamaktadır. Bu süreçte bizleri yalnız bırakmayan sektörde çalışan arkadaşlarımız, bölgemizin ileri gelenleri, siyasi partilerimizin değerli milletvekillerine bizlerin yanında oldukları için teşekkür ediyoruz. Biz çalışanlar eğer Denbirport yönetimi bu süreci olumlu yönetip de haklarımızı vermezse adli yargıya Denbirport yönetimi hakkında suç duyurusunda bulunacağız. Başka da onlardan herhangi bir talebimiz yoktur. Haklarımızın ödenmesini talep ediyoruz.
Bir hafta zarfında, bağıra bağıra söylüyorum, Denbirport yönetimi de beni duysun. Bir hafta zarfında alacaklarım ödenmediği takdirde açlık grevine başlayıp burada ölüm orucuna gireceğimi bütün basın ve Türkiye'ye duyuruyorum. Şahsım ve Hasan Tuncay Yıldırım olarak öyle söylüyorum. Bir hafta zaman zarfında benim çıkışımı verin kardeşim. Ben çıkışımı alıp bir an önce hayatıma bakmak istiyorum. Burada bana kapıya bıraktığınız ücretsiz izin kağıdıyla olacak bir iş değil bu. Çoluk çocuk evde ekmek bekliyor.
Eylemini sonuna kadar destekliyoruz.
Lan girmeyin girmeyin.
2007 yılında büyük ümitlerle gelmişti bunlar. Büyük sevinç yaratmıştı bizim beldemizde de. Neden?
Çünkü büyük yatırımlar yapılacaktı. İşsizler iş imkanı sağlanacaktı. Fakat ne hikmetse bugüne kadar ne bir işçi aldı ne de bir yatırım yaptı. Arkadaşların eylemini sonuna kadar destekliyoruz ve sonuna kadar arkasındayız Sarıseki olarak. Teşekkür ederim.
Muhtarım adını soyadını.